Gül Hanım, biliyorsunuz ben metafizik uzmanı Dağıstanlı Mustafa Hoca'yım. <clears throat> Ben burada vergi levhalı ruhsatlı çalıştığım için sıkıntı yapmıyorum.
Evet, evet, evet,
Bunu merdiven altı yapanlar da var.
evet. O sizin mesleğinizin daha da büyük sorunu.
En büyük sıkıntılardan bir tanesi.
Hiçbir kontrol yok. Evet, hiçbir kontrol yok.
Şimdi
Hatta bunu tarikatlara çevirip, cemaatler haline getirip, insanları maddi sömürü altında tutan, hatta bir memleketi terör örgütü adı altında mahveden gruplar da var.
ben şunu demek istiyorum. Hani konumuzun dışında bir konu. Bakım konusunda ben yine buradaki bayanlara özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Çıplak resim istiyorlar.
Hı hı.
Cinsellik istiyorlar.
Hı hı.
Bu konularda kimseye resim atmayın.
Hı hı.
Size bakım yapacak olan kişi zaten resimle anne adınız kendi adınızda zaten yapabilir. Ben bunu yine üstüne basa basa söylüyorum. Günümüzde yeri yurdu olmayan çok kişi var.
Bakım dediğiniz geleceğe dair duru görü mü?
Gelecek değil, duru görü ama sizin başınıza gelen hadiseleri birebir saymaktır.
Hı hı. Hı hı.
Hiç
Gelecekte ne yaşayacaksınız buna dair? Hı
sebep yokken eşinden neden boşandın?
hı.
Neden ayrıldın? Veyahut da hiçbir şey yokken nişan çok var.
Sebepsiz ayrılır mı sizce insanlar? Sebepsiz.
Çok var. Çok mutlu.
Sebepsizse eğer zaten yeterince sebebi var demektir. <laughs> Sebepleri bu kadar göremiyorsa yeterince sebebi vardır.
Bakın, yok bakın şimdi şöyle diyeyim.
Hı hı.
Ben kendi yaşadığım olaydan bir örnek biçeyim size.
Evet.
Kadınla da konuştum, eşiyle de konuştum.
Hı hı.
Gayet mutlu mesutken, hiçbir gelir sıkıntı, kavga, gürültü hiçbir şey yokken bir anda ayrıldılar.
Sebeplere bu kadar kör olan çiftlerin ayrılması çok doğaldır. Yani sebebimiz yok diyen bir çift kör bir çifttir.
Bunları yaptığımız 6 seansın sonunda çift yine birleşti ve şu anda 5 yıldır beraberler.
Hı hı. İşte 6 seans kime gitseler birleşiyorlar zaten.
Bakın birleştiler ve şu anda çocukları var.
Hı hı.
Her gün bizlere teşekkür mesajları geliyor bu konuda.
Yaptığınız neydi vakada?
Üzerlerindeki büyü bozuldu, musallatları alındı ve burada onlara tekrardan ısındırma yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birbirlerini sevmeleri için. Ve şu anda bunun gibi birçok çiftimiz var.
Bizim yaptığımızı yapıyorsunuz aslında. Bizler de ne yapıyoruz? Onları o probleme sevk eden düşünme kalıplarını tespit ediyoruz. Bu kalıpların bertaraf edilerek yerine farklı bir yerden nasıl bakarız egzersizini veriyoruz. Siz onu ısındırma dediniz. O iletişim modellerini öğrettiğimiz zaman zaten çiftin hayatı akışı değişiyor.
Şimdi sizin dediğiniz güzel ama yapılan büyüler sizler tarafından görünmüyor. Bu da ilim farkı oluyor.
Peki bizler göremezken sizler bunu nasıl görme yeteneğine erişiyorsunuz?
Allah'ın verdiği bir ilim.
Ben 3 yaşından beri cinlerin içindeyim.
Hı hı. Ve şimdi şöyle diyeyim, bakın Carl Sagan'ın bir sözü vardır. Çok da severim bu sözünü. Dünyada bizden başka bir varlık olmadığını iddia, özür dilerim, evrende der. Evrende, uzayda bizden başka bir varlık olmadığını iddia etmemizin kendisi aptallıktır der. Ahmaklıktır der hatta. Ve haklıdır. Çünkü sonsuz olan evrenden söz ediyoruz ve bir sonluluk koyup diyoruz ki insan yeryüzünde
İnsan ve hayvan, melek, peygamber diyorlar, geçiyorlar.
işte bizlerin varlığından söz ediyoruz. En akıllı, bilinçli varlıklar olarak insandan söz ediyoruz. Ancak yeryüzü, yani dünyamızın dışına çıktığımızda ne var bilemiyoruz. Ay'a gidebildik, Mars'a gidebildik. Ama çok sınırlıyız bunda. Yani uzay aracı indirebildik. İşte henüz insanlı seyahat yapamadık vesaire vesaire. Şimdi sonsuz olan bir evrende bizim dışımızda da akıllı yaşam formları var ise eğer, bu yaşam formlarının seyahati nasıl işte görünüp ne tür bir enerji boyutunda olacaklarını cevaplamak bilimin henüz başarabildiği bir konu değil. Yabancı dediğimiz bu. Cin yabancı demektir dedim Arapçada. Kur'an-ı Kerim'de cin diye belirtilen şey, daha önceki yayınımızda da söylemiştim.
Gözle görmediğiniz her şey cindir.
Peygamber Efendimiz'i ziyarete gelen başka memleketlerden kişiler de cinler geldi efendim diye huzura davet ediliyorlar. Bu cinler denen kimse o şehrin dışından olan yabancılar. Dolayısıyla onlarla irtibat, şimdi bu şekilde gelene yabancı diyor Arapça kelam ilmi. Uzaydan yeryüzüne gelip temas kurabilecek akıllı bir yaşam formu var ise, denk gelir isek o da bizim için yabancı olacaktır. Dolayısıyla biz uzayda ne tür yaşam formları var, kaçıyla temas kuruyoruz. Ben dünyada kedilere bile cin diyebilirim, yabancı diyebilirim, karıncalara diyebilirim yabancı. Çünkü benim için yabancı muazzam bir yaşam kalım mekanizmaları var. 9,5 milyon bilmediğim böcek türü var. Bunlar yabancı. Ama bunları alıp iyileşmede kullanıyor muyum? Kullanıyorum tabii. Yılan zehrinden, kobranın zehrinden ilaç elde ediyorum.
Panzehir yapılıyor.
Şimdi siz de telkin denilen aracı kullanıp insanları iyi etmede yol aldığınızda bu konu bazı uzmanlara yabancı.
Şimdi
Ama sizin için tanıdık. Bunun için başka varlıklarla, enerji boyutlarıyla bağ kuruyorum 3 yaşından beri diyorsunuz. Eğer böyle bir yetenek varsa takdire şayan, çok önemli yaptığınız. Ama bizim kaidemiz şu: sizin bu yaptığınızı bizim anlayabilmemiz için mutlaka <clears throat> laboratuvar ortamında tekrar edilebilir, test edilebilir, güvenilir ve geçerli hale getiremediğimiz zaman biz bu bilgiyi Genel geçer kılamıyoruz. Size özel kalıyor. Mustafa Bey bunu egzantrik bir şekilde yapıyor. Gül Hanım bunu yapamıyor. Neden? Mustafa Bey 3 yaştan beri buna aşina, Gül Hanım aşina değil. Peki 8 milyar yeryüzünde insan var. İnancı buna açık olan kültürlere bakıyorsunuz. Şamanlara bakıyorsunuz mesela. Hepsi cinci hoca. Hepsi sizin görünmediğiniz güçlerle bağ kuruyor.
Çoğunda var. Evet.
Göremediğiniz. Ama adam zaten şaman olarak yetiştiriliyor daha doğuştan itibaren. Şamanın çocuğu şaman olma geleneğinde, ahilik örgütü gibiler. Dolayısıyla da ben sizi yayında tanıştığım çok kıymetli bir arkadaşımsınız ama ben sizin çocukluk anılarınızı dinlediğimde bu eğitim, bu kültüre haiz bir insan olduğunuzu tahmin etmem lazım. Yani bunu cinleri çağırarak değil. Okuduğum ders kitaplarından bana öğretilen o ki sizin çocukluğunuzdan itibaren, 3 yaşından itibaren, hatta siz doğmadan itibaren itikadı olan bir ailede, kültürü, cinleri anlamaya dönük bir ortamda, bunlarla temas kurmaya açık bir kültürde büyümüş olmanız gerekir. Tıpkı Nusayriler gibi. Nusayriler de reenkarnasyona inanır.
Yedi göbek sülalem benim bu ilimle uğraşıyor.
Nusayriler de dediğim gibi tekrar doğuma inanır. Reenkarnasyona inanır. Kültürleri.
Reenkarnasyona ben katılmıyorum. Ona ben katılmıyorum.
Onlar da bunu iddia edecek. Şimdi bilim bunların hiçbirine bakamıyor. Neden? Çünkü baktığı zaman delil bulamıyor. Ne tür delil bulamıyor? Güvenilir, geçerli, tekrar edilebilir, herkese ispat edilebilir, kullanılabilir delil bulamıyor.
Peki Gül Hanım, hiç şunu denediniz mi?
Hı hı.
Psikolojik hasta olarak bir kişiyi bir yerde yatırıp kameralı bir odada hiç gözleme aldınız mı?
Hı hı. Gözlem odaları zaten müşahede odasında alınmadan,
Yok, siz kendiniz yaptınız mı?
ben hekim değilim, benim hastanem de yok. Ama benim çalıştığım kurumlarda evet müşahede odamız var. 24 saat vakalar burada. Uyku problemi varsa uyku laboratuvarında, psikoz problemi varsa müşahede odasında değil 24 saat günlerce tutulabiliyor.
Şimdi ben şöyle diyeyim. Bunu ben kendim bizzat yaptım. Bunu ben kendim bizzat yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Kameralı bir odada bir bayan her gün dayak yiyordu. Kameralı odaya aldık. Ailesi hepimiz oturduk.
Hı hı.
Birazcık da yüksek mertebede bir insanın akrabası. Biz bu kameralı odada oturduğumuzda hepimiz bekliyoruz ne olacak. Kadın normal uyurken üzerindeki yorgan alınıyor.
Hı hı.
Bildiğiniz dayak yiyor ve vücut mosmor kalkıyor.
Hı hı.
Biz bunların hepsinin şeyini gördük yani. Testini yaptık. Peki bu konuda ne diyeceksiniz? Bu kadın kendisi kalkıp kendi kendini dövmedi.
Kardiyovasküler hastalıklarda uzman bir hekimi davet edeceğim. Kalp dolaşım sisteminde ne tür bir araz var? Morarmalar, yani o bölgelerin kanlanamaması, kılcal damarların çalışmaması.
Hayır, bakın şimdi yorgan üzerinden kaldırılıyor.
Hı hı.
Bunu herkes gördü.
Hı hı.
Yorgan üzerinden bildiğiniz gibi kaldırılıyor, yere atılıyor ve sonrasında işte yatakta dayak yiyor.
Yani bunun gibi o kadar çok vaka raporlanıyor ki dediğim gibi kontrollü deney şartlarını oluşturamıyoruz. Bu kadının genel sağlığını bilmiyoruz şu an.
Doktor raporları, bakın doktor raporlarında hiçbir sıkıntıya rastlanmamıştır diye biz bunu gördük.
Ne tür, ne tür? Hı hı. Kardiyo ben görmedim. Siz gördünüz.
Yok, biz gördük diyorum.
Ben kardiyovasküler hastalıklar uzmanı da değilim. Kardiyolog değilim. Dolayısıyla titiz bir kardiyolojik muayenede bu kadının dolaşım sistemi arazının olup olmadığı ciddi şekilde bakılmalı. Bu bakıldıktan sonra, çünkü uyku bizim vücudumuzun hareketliliğinin durduğu, farklı enzimlerin devreye girerek adeta mumyalaştığımız adeta fazları var uykunun. Ve bu fazların bazılarında hareketliliğimiz artıyor, bazılarında dediğim gibi bir mumya gibi yatıp kalıyoruz. Enzimler değişiyor, düzeyleri değişiyor, gördüğümüz kabuslar değişiyor, vücut hareketliliği değişiyor. Kalbin çalışma ritmi değişiyor, dolaşım sisteminin çalışma ritmi değişiyor. Yarı ölümdür falan diye tariflenir. Küçük ölümdür denir uykuya.
Uyku zaten ölümdür.
Dolayısıyla
Ruhun bedenden ayrılıp tekrardan yerine girmesidir.
nörolojik sistemin ve bağışıklık sisteminin vücudun kendini dinlendirmesi için farklı enzimler salınan bir periyottur. Vücudu dinlendirir. Uyandırdığınız anda tak diye ruh dediğiniz şey yerine biz ona enzim diyoruz.
Bedene yerleşir.
Enzimler değişir, uyanır kişi, kaldığı yerden hareketliliğine devam eder. O kadar da hazırdır aslında hareketliliğe devam etmeye. Yani dinlendirmek üzere enzimlerimiz değişiyor. Uyumamaya karar verdiğinizde uyumazsınız. O zaman ruhu siz mi kontrol ediyorsunuz? Uyumayayım, hadi ruhu kontrol edeyim mi diyorsunuz? Yani uyanmaya karar, biri sizi uyandırdığında da tak hazır oluyorsunuz. Hadi ruh geri gel falan mı diyorsunuz? Hayır, enzimler hayatımızı yöneten beyin aminleri, katekolaminler, bu işten mesul olan kimyasallar, kimyasal ajanlar. Bu kimyasal ajanlar uykulu ya da uyanık olma periyotlarımız ayarlanıyor. Bunun tabii ışıkla da ilgisi var. Oksipital lobun orada yer alan ışığa duyarlı hücrelerimiz var. Bununla da ilgisi var. Karanlık ya da aydınlık olması, yorgun olma olmama, laktik asit düzeyimizde, işte genel beslenme, sağlığımızla o kadar çok şeyle uykunun ilgisi var ki. Yani ruhun bedenden çıkması çıkmaması meselesi değil. Setuplarımız bu. Yaratılışımız bu. Bütün canlılarda bu biyolojik gereklilik olarak var. Ruhla ilgili değil. Yani kediler de uyuyor. Ruhları mı çıkıyor geliyor karıncaların, şunların bunların, bütün canlılar.
Ama şöyle diyeyim, kedilerin ve köpeklerin, hayvanların göz perdeleri açıktır. İnsanların göz perdesi ve kalp gözü kapalı olduğu için
Triküspit kapak vardır timsahlarda, yani sürüngenlerde. Bırakın alt üst kapağı, bir de geriden kapak gelir. Açık Olmasını istediğinde gerideki kapağı kapatır, saydam görür. Timsah altı ve üstü kapattığı zaman da hiç görmez. Dolayısıyla da timsah eğitimcileri hemen üstüne bir örtüyü atıp tümden kapatırlar. Ona göre terbiye süreçlerini geçirirler. Kedilerde de aynı şeyi yapabilirsiniz. Hiç görmeme halinde ya da uyku hallerinde diyeyim, diğer canlıların uyku hallerinde ruhları var da çıkıyor geliyor mu, ne yapıyor? Onlarda da uyku var.
Onlarda şimdi bakın demek istediğim şu.
Peygamber devesinde bile uyku var.
Hayvanlarda göz perdesi ve kalp gözü açık olduğu için hayvanlar her türlü sizin yok saydığınız varlıkları görebiliyorlar.
Yani uyurken ruhları mı ayrılıyor? Onların ruhları mı var?
Hayır, onların ruhları ayrılmıyor. Bakın şimdi siz
Ama insanda ruh ayrılıyor, ruh geliyor dediniz. Uykuda ruh ayrılıyor, uyanınca geri geliyor.
insanlarda var.
Ben de diyorum ki ruh değil, buna enzimler sebep oluyor.
İnsanlarda var.
Hatta aynı enzimler kedide, köpekte, filde, zürafada da aynı enzim var.
Ya size göre enzim, bize göre ruh.
Dolayısıyla onlar da uyuyorlar. Ne bileyim, penguenler de uyuyor. Yani gidelim şurada Florya'da Aqua Park'a. Bütün canlıların uyku saatlerini size göstereyim. Ruhları mı ayrılıyor bedenlerinden de uyuyorlar.
Hayvanlarda demedim. İnsanlarla hayvanları bir tutamazsınız.
Hayır, uykuda ayrılıyor dediniz ya.
Tam insanlarla hayvanları bir tutamazsınız ama.
Bir tutmuyorum, kıyaslıyorum. Farelere bakıp ilaç üretiyorum.
İşte
Memeli. Bizim en minik modelimiz memeli.
şu anda tıbbın kullandığı ilaçlar Lokman Hekim'den gelen ilaçlar. Daha hiç ilerisine gidilmedi ona bakarsak. Otizmdir, epilepsidir. Bunlarda hiçbir olaya
Otizm zengin hastalığı diyordu Leo Kanner. İlk tespit ettiğinde dediler ki metodolojik hata yapıyorsun. Nişantaşı gibi bir yerde, öyle bizim dilimizle anlatayım. Nişantaşı gibi bir yerde muayenehane açıp size gelen vakalara zengin çocukları otizme yakalanıyor derseniz metodolojik hatadır. Bir kere bu düzeltildi. 1940'ta zengin hastalığı deniyordu. Sonra anlaşıldı ki Kanner'in hastaları zengin. Çünkü adamın muayenehanesi çok lüks bir yerde, Leo Kanner'in. Dolayısıyla dediler ki biz buna tüm toplumda bakalım. Tüm toplumda bakınca otizmin birçok sebeple oluştuğu, bunların içinde ağır metal birikmesinden tutun, işte efendim beslenmeden tutun, anne ile genetik alınan unsurlardan tutun, pek çok faktörün devreye girdiği tespit edildi. Bu çok önemli. Otizm 3 yaştan önce tanısı konamıyor deniyordu. Şimdi Amerika diyor ki MR çalışmalarımı zenginleştirdim, 1 yaş civarında koyabiliyorum. Yakında anne rahminde de o tanıyı koyabilecek. Yol alınmadı diyorsunuz. 60 yılda alınan yol bu. Otizmin şu an bütün beslenmesini biliyoruz. GAPS diyeti denilen bir diyetle işte bünyesinde gluten içeren gıdalardan uzak tutulduğunda çocukların daha iyiye gittiğini biliyoruz.
ama
Buna dönük ilaçlar üretiliyor. MS tümden hemen hemen artık durdurulmaya başlandı yapılan aşılarla. Çünkü vironu saptandı. Virüs de değil, viron.
Mikronun mikrosu bir alanda elektron mikroskobunun içinde siz bir dünya var, sizi siz yapan zigotun içinde zigot bir hücre, spermle yumurtanın birleştiği.
Şöyle diyeyim, şöyle diyeyim o zaman ben de size.
Onun içinde tekrar viron arıyorsunuz. Virüs de değil.
Bakın aşı dediniz. Amerika'da ayakta olan bir hastaya aşı asla vurulmuyor ve yasak.
Hı hı. Hangi hastaya?
Ama Amerika'da ayakta olan bir hastaya hiçbir şekilde aşı yapılmıyor.
Hı? Ayakta olan bir hastaya.
Evet.
Ne demek o? Yani çocukluk dönemi aşıları yapılmıyor mu?
Normal hastaneye gittiğiniz zaman size yapılmıyor.
Çocukluk dönemi aşılarınız yapılmıyor mu? Verem aşınız,
Yapılmıyor. Bizim Türkiye'de bu var.
grip aşınız vesaire.
Amerika'da bakın aşı yasak.
FDA onaylı olan bütün aşıları ülkemizde kullanıyoruz. Amerika Federal Drug Administration, FDA'nın onaylamadığı hiçbir şey Amerika kullanmaz. Ama FDA'nın onayladığı aşıları zaten biz burada kullanıyoruz.
Yasak. Bunu araştırmanızı da istiyorum. Programımızın
Yasak değil, tercih meselesi bazı şeyler.
yasak.
Yasak değil.
Yasak Gül Hanım.
Yasak değil. Eyaletten eyalete değişen kanunları getirerek ona bakarsanız idam da yasak diyebilirsiniz Amerika'da. Teksas'ta serbest, işte Iowa'da yasak, bilmem nerede serbest, bilmem nerede yasak. Eyaletlere göre bir eyaleti alıp da Amerika çok büyük bir ülke bu arada. Yani bilmem kaç tane, kaç eyalet, 63 eyalet mi? Oluşan bir ülkeden söz ediyoruz. Ve bir eyalette olanı diğer eyalette yok diye Amerika'da yasak diye niteleyemeyiz. O zaman idam da yasak derim ben size. Serbest eyaleti bir söylersiniz bana. Hadi Amerika'da idam serbest deriz bu sefer. Aşılarda da aynı sorun var. Eyaletler başkanlık sistemleriyle yönetilen memleketlerde siz yakalamak istemediğiniz sanığı idamın olmadığı eyalete bırakırsınız. Öldürülmesini istediğiniz sanığı da getirir başka eyalete koyar, orada tutuklama işlemini yapar, idama gönderirsiniz. Dolayısıyla Amerika'da bunlar da yapılıyor. Bir yerden serbest, bir yerden yasak bıraktığınızda en güzel bilimsel çalışma ortamını kuruyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz Gül Hanım.
Veyahut en güzel adli çalışma ortamını kuruyorsunuz.
Sayın izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. İstanbul'dan katılan doktor, klinik psikolog Gül Çörşey katılımından dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Size sağ olun.